Araç şu an yüz dereceye yakın. Geri dönüşten normalde su gelmesi lazım. Sürekli buhar geliyor, hava var. Conta ile ilgili bir problem olabilir. Tamam.
İstediğin gibi.
Tamam. Abi şu an araba soğuk. Çalışır vaziyette. Normalde buradan yaklaşık fışkırtması lazım. Hiç hareket yok abi. Manuel de aldım. Şu an çalıştırdım, yine aynı. Gelen giden yok abi.
İstersen yaklaştır şuraya şöyle suyun azdığını görsün.
Selamünaleyküm. Herkese merhaba. Aracımız A yüz seksen Mercedes iki bin on beş model. Benzinli bir altı. Aracımızdaki şikayet hararet yapıyor araba. Ee, su kaynatıyor. Geri dönüş hortumundan, yedek su bidonundan su gelmiyor aracın. Aracın e, harareti yüz yirmiye kadar dayandığı biliniyor. E, müşterimizin de daha önce böyle bir şikayeti vardı. E, bayramdan önce Arife günü de böyle bir şikayetten dolayı araç geldi. Söküm işlemlerine başladık. Testlerini yaptık arabanın. Aracın şu an e, su pompasından, yani devir daiminden şüpheleniyoruz ve termostattan şüpheleniyoruz. Termostat burada manifoldun altında elektrikli. İlk öncelikle e, devir daimi bir kontrol edeceğiz. Bunlar da hastalık, devir daim ve termostat sürekli bozuluyor. Mercedes'e e, yakışmayan bir devir daim termostat. Sürekli kronik yani. E, piyasadaki bir Renault olsun, Fiat olsun bu kadar problemli değil. Bu aracın e, problemi gitmiyor. Sürekli bu termostat devir daim şikayeti var. Servisler bundan dolayı e, çok şikayetçi zaten. Müşteri olarak da çok şikayetçi. Araç iki bin on beş model. iki bin on beşte üretildiğinde bile e, araçlar garanti kapsamında sürekli bunlardan dolayı şikayeti var. Forumlarda, yorumlarda e, bir sürü e, araştırırsanız görürsünüz. Aracın devir daimi burada. Bunun için e, muazzam bir işçilik var. Çoğu yer sökülüyor. Şuradan da gösterelim. Şimdi suyunu aldık. Suyu süzülüyor. Davlumbazımızı, lastiğimizi aldık. Buradan motor kulakları komple sökülecek. Tekrar size video çekeceğim. Sökülen malzemeleri buraya ayırdık. Yedek su bidonu.
Tekrar aşamalı aşamalı videoyu çekip e, bu kulakları e, devir daim söktüğümde tekrar video atıp sizlerle paylaşacağım. Herkese kolay gelsin. Evet, Mercedes'imiz A yüz seksen benzinli bir altı. Daha önceki videoda bahsetmiştim. Devir daimi söküyoruz diye. Birçok parçayı çıkarttık. Devir daimimiz burada, şarjıman şarj dinamosunun üstünde. Şöyle bir parça devir daim. Vakum sistemiyle çalışıyor. Biraz teferruatlı devir daim. Araçta hararet sorunu vardı. Bakacağız bu devir daimi inceleyeceğiz şurada. İçeride kanatçıkları var. Şu arka bölümü sökeceğiz, bir kontrol edeceğiz. Acaba sıkışma mıkışma vesaire var mı? Arıza arıyoruz araçta. Araçta hararet yükseliyor. Bununla ilgili söktüğümüz parçaları tekrar gösterelim. Motor kulakları, hava filtre kabini, turbo hortumu, genleşme tankı vesaire. Bunları hepsini tek tek söktük. Şimdi aracın bakacağız devir daimine vesaire. Eğer bir arıza görürsek bununla alakalı onu da tekrar çekip atacağım. Herkese iyi çalışmalar. Selamünaleyküm. Aracımızın yetkili servisten termostat ve devir daim siparişini aldık. Şimdi parçalarımıza bakacağız. Bu eski çıkan kutuya koyduk. Yan sanayi devir daim. Araç hararet yapıyordu. Daha önceki videolarda belli. Bunları tek tek videoyla göstereceğiz. Şuradan bantımızı yırtalım. Evet. Bu aracımızın orijinal Mercedes yetkili servisten geldi. Bu devir daimimiz. Şöyle bakalım. Poşetinden de çıkartalım. Evet. Burada etiketi falan var zaten. Orijinal malzememiz. Arasında gerçekten çok büyük fark var. Çünkü ben bu devir daimi iki kere söktüm taktım. Arızadan dolayı. Yan sanayi. Burada da yetkili servisten gelen termostatımız.
Normalde bunun ucunda süzgeç de yolluyorlar. Süzgeçle taktığımız zaman problem çıkıyor. Evet. Bunların ikisinin de montajını yapacağız Allah'ın izniyle. Arabamıza tekrardan kontrol edeceğiz. Herkese hayırlı işler. Selamünaleyküm. Herkese hayırlı işler. Merhabalar. Mercedes A yüz seksen e, bir altı benzinli aracımızın devir daimini değiştirdik. Orijinal. Daha önceki videolarda göreceksiniz. Burada termostatımızı takacağız. Şu an söküm aşamasındayız. Yeni taktığımız Mercedes'ten gelen devir daimimiz. Termostatımız için e, manifold söküyoruz. Şimdi göstereceğim manifoldu. Termostat burada. Arka tarafta biraz zor yerde. Onun için manifoldu falan aldık. Termostatı buradan çıkartacağız. Ondan sonra değiştireceğiz termostatımızı. Arabamızda hararet gördüğü için e, kontrol için bunların ikisini değiştiriyoruz. Manifoldumuz burada. Temir manifoldu. Plastik. O de değiştireceğiz manifoldun. Çünkü bunlar çatlıyor. Termostatımız. Çıkartalım bir görelim termostatı. Orijinal yetkili servis bayi çıkışı. Plastik termostat, bunlar da çok kronik sıkıntı. Yani serviste üç kere takıyorlar, geri söküyorlar. O derece problem yaşatıyor bunlar. Bakalım inşallah bir sıkıntı çıkmadan takacağız. Elektrikli. Söküp tekrar bir videosunu çekeceğim. Evet, termostatımızı söktük arkadaşlar. Ee, eski çıkan termostat. Bu da zaten orijinal. Mercedes logolu. Şuradan bir yakınlaştıralım. Şöyle. Yıldızı var burada. Bunu da zaten orijinal almıştık termostatı. Bunlar da ama elektronik olduğu için sıkıntı çok çıkıyor. Randıman vermiyor ondan sonra. Burada bir tane termostatımız var. Bunu takacağız orijinal. Bu da yetkili servis çıkışlı. Bunu takıp işimizi halledeceğiz Allah nasip ederse. Takıp deneyeceğiz. Bakalım. Termostatımızın yerini de görelim. Burada şu kanalda gözüküyor. Hortumlar vesaire. Bu kadar net. Manifoldumuzu taktık. Mercedes'imizin termostatını taktık. Manifoldumuzu topluyoruz. Üstteki bağlantıları toplayıp ondan sonra suyumuzun havasını alıp marşına basacağız. Herkese hayırlı işler diliyorum. Gaz ver.
Evet, normalde gaz verdiğimizde bakın böyle su gelmiyordu bu arabadan. Şu an su bildiğiniz bir metre fışkırtıyor. Tamam. Evet, suyumuz şu an tamam, Allah'a şükür. Devir daim yapıyor aracımız. Termostatına da bakacağız, kontrol edeceğiz. Gaz ver. Evet, su bir metre neredeyse attırıyor. Tamam. Tekrar kontrol edeceğiz. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Aracımızın devir daim termostat işini bitirdik şu an. Çatalca'ya doğru bir otoban testine çıktık. Hararetimiz sabit duruyor çok şükür. Normalde hararet yapıyordu. yüz kırk yüz altmışa kadar çıktık. Allah'a şükürler olsun, bir şey yok. Şu an yollar da boş. Normalde bu araba olduğu yerde bile hararet yapıyordu. Orijinal parça her zaman iyidir. Yan sanayi randıman vermiyor. Şu an